Evet, merhaba, selamlar. Bugün sizlerle birlikte imou marka ev tipi de işte dışarısı için mesela güvenlik kameralarını inceleyeceğiz. IP kameralarını inceleyeceğiz daha doğrusu. Ranger Pro modeli var, Ranger 2 modeli var ve Look modelimiz var. Kutu açılışını yapacağım. Bir de bir tanesinin büyük ihtimalle Ranger 2'yi seçerim. Hafif böyle bir nasıl görüntü çekiyor, ne oluyor bir onu da test ederiz. Look ile başlayalım. Çünkü bahçeli evler için diyeyim, yani outdoor kamera olarak geçiyor. 1080p video çekebiliyor. Active Deterrence diyor. Cloud Service var diyor. Yani isterseniz SD karta bağlayabiliyorsunuz. İsterseniz, bu arada bütün modeller aynı şekilde. İsterseniz SD kart takıyorsunuz. İsterseniz server'a bağlayabiliyorsunuz. Evinizde böyle NAS server'ı vesaire varsa da bilgisayarınız varsa ona bağlayabiliyorsunuz. Veya cloud servisi var iMou'nun. Oraya 7/24 görüntü aktarımı yapabiliyor. Burada uygulamasından bir kesit var işte. Remote viewing diyor, yani uzaktan bağlanıp izleyebiliyorsunuz. Push notification var diyor. Bir hareket algılayınca, bir şey yapınca hareket algılayabiliyor ve videoyu playback yapabiliyorsunuz. Atıyorum saat 9'un arası kargom geldi mi, evde bulamamış mı derdiniz varsa bahçenizde falan onu yapabiliyorsunuz. Ayrıca bunda şöyle güzel bir özellik var. Çift taraflı konuşma. Yani hem mikrofon hem hoparlör var. Atıyorum bahçeye biri girdi. Ho hu yapınca böyle kaçıyor. Ama ha hu yapmanıza gerek yok. Alarm da açarsanız kendi böyle 110 desibele kadar da alarm verebiliyormuş bu model. Sadece buna bakalım. Bunu bu arada kuramayacağız. Kutusuna bakalım. Kutusunda H265 ile 1080p Full HD video çekebiliyor diyor. H265 şu normal video atıyorum 100 MB ise görüntü kalitesini bozmadan sıkıştırabilen bir uzantı. Yani işte %50'ye yakın sıkıştırıyor. Daha az yer kaplıyor ama görüntü kalitesini bozmuyor. Bu bahsettiğim two way talk dedi işte. Hem konuşup hem hoparlör şey yapabiliyorsunuz. Motion Activated Spotlight diyor. Yani fotoselli atıyorum bir şey geçti. Önce ışık yanıyor üzerinde. Alarm var, 110 desibele kadar ötebiliyor. Waterproof var, yani işte yağmurda, çamurda IP65 olması lazım üzerinde. Onunla korunabiliyor dış mekan kamerası olduğu için. Tipi mipi güzel. Bu arada bunların hepsinin kılıfları falan da var ama onlar ayrı satılıyor. Biz kılıfsız olarak aldık. Bu arada bütün ürünler açıklama kısmındaki linkte mevcut. Bakabilirsiniz eğer ihtiyacınız varsa. Şimdi kameramız bu. Şöyle geliyor. Quick Start Guide'ımız çıkıyor. Bu da monte edeceğimiz yere vidaları işaretlememiz için tam net şekilde aparat. Kutusundan bakalım neler çıkıyor. Dübel çıkıyor, vida çıkıyor bir sürü. Onu oturtacağımız aparat çıkıyor. Buraya takıyoruz. Şöyle açtıktan sonra şöyle göstereyim. Bunları sabitliyoruz. Sonra bunu takıyoruz. Sonra kameramızı da buna monte edip şöyle USB çıkışı var ama çok uzun bir kablo. Kendi adaptörü içinden çıkıyor. Hani bir priz bulup ona bağlamanız gerekiyor. Burasında sensörümüz var. Burada kameramızın üstünde bir jelatin var mı ona bakıyorum. %90 var gibi gözüküyor ama neyse çıkartamadık. Böyle bir kamera. Şurasında SD kart, tırnağım kırıldı. Çok kötü oldu. Buradan da SD kartımızı, micro SD kartımızı takıyoruz, resetliyoruz. Bu da böyle kapanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi plastikle kaplamışlar. Su vesaire de almıyor. Böyle kamerayı da buna takıyoruz. Hoparlörü üzerinde. Bu böyle bir kameraydı. Basitçe anlattım. Bunu çünkü takacağımız dış mekanımız olmadığı için bunu böyle sadece şöyle göstereceğim. Ev tipi olanları biz biraz inceleyeceğiz. Ama tipi, şekli, şemali gayet de güzelmiş. Şöyle takıp alttan bakarsınız şöyle. Da işte bahçenin girişine vesaire. Bu dış mekan için. Bunu böyle toparlayalım. Yerine koyayım şöyle.
Gelelim Ranger Pro'ya. Bu arada şöyle hareket sensörü var değil mi az öncekinde? Hani bir mod da var. Atıyorum her kedi köpek geçince ötmüyor yani. Akıllı bir sistem var. İlla bir değişik bir şey olması gerekiyor. Yani insan vesaire geçince ötüyor. Tabii onu kapatabiliyorsunuz uygulamadan. Ranger Pro'ya geldik. Ranger Pro yine 1080p video kaydedebiliyor. Smart Tracking var. Privacy Mask var. Privacy Mask şu. Bu ikisi ev için. Kapalı mekan kameraları. Atıyorum misafiriniz geldi. Kamera bakıyor yani. Hani aktif olmasa bile bakıyor. Hani rahatsız olur insanlar vesaire diye o merceği kapatıyor. Privacy Mask dediği o gizlilik modu yani. Eve gelince merceği kapatıyorsunuz. Evden çıkarken açıyorsunuz. Kayıt altına alıyorsunuz. Ya da işte belki kendiniz de rahatsız olabilirsiniz. 1080p diyor. Wi-Fi kamera diyor. İşte 355 derece pan yapabiliyor. 90 derece tilt yapabiliyor. Yani şöyle yuvarlak birazdan gösteririm. Privacy Mask var. Yine Cloud Service var. Bunda da birebir aynı. İsterseniz network portundan direkt LAN'dan aktarabiliyorsunuz görüntüyü internete. MicroSD kartla takılabiliyor. Yine serverınıza bağlayabilirsiniz ya da cloud servislerine görüntü aktarabilirsiniz. Hepsi zaten teknik özellik olarak birebir aynı. Şöyle bir açalım kutusundan. Bayağı da bir zengin kutu içeri bunda. Bu aralarındaki en pahalısı bu. Ranger.
Diğerlerinde olup olmayıp da bunda olan ne var peki?
Biraz daha büyük. 90 derece dönebiliyor. Ama yani biraz daha herhalde uzaktan mesafeden şey yapabiliyor. Dedektörü var. Bu Pro diye geçiyor. Ranger 2 bence en ideal aralarında. En ucuzu. Kompakt, küçük. Şöyle adaptörümüz çıktı. Şöyle duvara monte etmek isterseniz bir yere ve sabitlemek isterseniz evinizin böyle bir köşesine vesaire. Bir aparatı var yine dübel. Şöyle bir kablosu var. Bir tarafı micro B girişli, bir tarafı tip A girişli. Açıyorum. 90 derece tilt dediğimiz olay şu. Karşıya bakıyor, tepeye bakıyor ve 355 derece böyle dönebiliyor. Yani neredeyse full hakimiyet sağlıyor. Bu genelde evinizin köşesine böyle tepeye asmalık. Yani bu güvenlik kamerası bu diye geçiyor. Mesela şu biraz daha şey, evcil hayvan. Bu da yine hani şeyi var. Yine insan tespit ediyor, konuşabiliyorsun mesela. Hani atıyorum bebek var, evcil hayvan var. Bağlanıyorsun mesela evine. Köpeğin mesela halıyı kemiriyor. Bağırıyorsun yapma diye. Şaşırıyor falan. Temel mantıklar aynı olduğu için bunu açıp bunu inceleyeceğiz. Bunu kuracağız stüdyoya. Bu da Ranger Pro modeliydi. Gelelim Ranger 2'ye ve incelemeye. Bu ucuz modeli diye kargoda da deforme olmuş. Ucuz modeli diye buna biraz şey yaptım. Yükseldim ben.
Belki pan ve tilt konusunda bir fark vardır aralarında.
Ya Panda mesela bu 90, bu 80 derece. Tilt'te. Panda aynı. Yine 355 derece. Bu da yine her yere bakabiliyor. Bu da sanırım duvara monte edildi. Bunda da LAN girişi var. Ama bu biraz daha böyle şey. Kutusundan yine adaptörü, kablosu ve dübelleri çıkıyor bunun da. Dübeli de var. Yine duvara monte aparatı da var bunda. Bunu direkt bağlayabiliriz şimdi. Bunun adaptörü böyle daha kibar. Diğerleri daha köşeliydi. Şöyle takıyoruz arkasına. SD kart girişimiz nerede? SD kartı bulamadım değil mi? Şu an SD kart girişi şurada bak. Şöyle çeviriyorsunuz altında. Şurada kalıyor SD kart girişi. Onu da SD kartını takalım. Şöyle. Bu da yine 1080p'de H265 formatıyla kayıt edebiliyor. Şöyle kapatalım. Bunda da gizlilik modu var. Yine bu kameranın lensi kapanabiliyor. Bunun böyle kayboluyor, dönüp gömülüyor. Bir uygulamasını indireyim ben.
Kuralım, başlayalım bakalım nasıl çekiyor. Böyle Imou Life diye bir uygulaması var. Bunu indiriyoruz. Cihazımız da bu. Bu 300 küsür lira. En ucuz modeli ve bunda da çift taraflı konuşma var, yani mikrofon da var içinde, hoparlör de var. Hani bebek ağlaması da, evcil hayvandı vesaireydi. İşinizi görebilir. Mesela bizim için köpek var evde. Pandemide gerçi evden çıkmıyoruz çoğu zaman. Yalnız kalmıyor da yalnız kaldığı zaman mesela sağa solu kemirmeye başladığı anda uyarı yapabilmek için bizim açımızdan iyi mesela. Uygulamasını kuralım. Uygulamayı kurarken bildirimlere izin vermenizi öneririm. Mesela atıyorum bunda insan algılama özelliği var. Atıyorum diyor ki evde insan algıladım, sana tak diye bildirim geliyor. İşte akıllı takip var. Hareket bir şey geçti mesela. Atıyorum köpek geçti önünden. Tak bildirim geliyor. Atıyorum mutfağa koydum. Mutfağa girmiş hayvan mesela. Tak diye geliyor. Yine gizlilik modu var. Kamera sensörü kapanıyor. Anormal ses alarmı var. Bu şu demek oluyor. Atıyorum evde bebek odasına koydum. Bebek ağlamaya başladığı anda sana bildirim geliyor. Anormal bir ses duydum diye. Ya da işte evde bir gürültü oldu, bir şey oldu. Belki Allah korusun dışarıda bir yerdesiniz. Evin deprem oldu. Televizyon devrildi mesela bam diye. Sana bildirim geliyor işte. Ani bir ses duydum, gürültü duydum falan diye. Yine gece görüşü var ve bulut sistemi de var. Yine depoluyor buluta. Bunda tilt sistemi 80 derece ama yine 355 derece dönebiliyor. Bu da güzel. Şimdi ben buraya bir kaydol...
Şey ne diyorlardı? Bebekleri izledikleri kameranın bir adı vardı. Bebefon gibi bir şey.
Bilmiyorum ki.
Onun yerine çok daha işlevli bir şey gibi geldi bana bu. Bu tür uyarılar veriyorsa.
Çünkü hani bebek için alıyorsun ama her işe yarıyor yani.
Bende var mesela. Ablamda bebefon var işte. Odaya kuruyor çocuğu izlemek için. İçeri geçiyor. Sinyali kopuyor. Bir şey oluyor. Bir türlü doğru düzgün çalışmıyor. Böyle bir şey olursa çok daha iyi.
Bu arada hani modeme yakın bir yere koymanızda fayda var tabii ki de böyle şeyleri. Ulan kod geldi de.
Ne markası bu?
Sanırım Çin olabilir. Sağ üstte bulunan artı tuşundan cihazı ekliyoruz. Bu arada uygulama tamamen Türkçe. QR kodu tara yaptım ben. Şöyle altındaki QR koddan modelin Ranger 2 olduğunu direkt buldu. Aygıtın gücü açık. Yeşil ışık yanıp sönüyor mu? Yanıp sönüyor. Sonraki adıma geçtik. Katıl diyoruz. Cihazın kablosuz bağlantı noktasına bağlanıyor. Gürültü özelliği yok sanırım bunda. Ama konuşabiliyorsun mesela. Hareket sensörünü bir gece modunu görüntülerine falan kaydedelim. Onları koyalım videoya. Bu arada bütün cihazlar Full HD çekiyor. Yani 720p falan değil, Full HD çekiyor 1080p'de. Ve H256 ile sıkıştırılması da iyi. Sanırım iPhone'da kullandığımız kodek değil mi?
H265.
265 miydi? iPhone'da mı vardı o?
iPhone'da vardır.
Yani görüntü kalitesini bozmadan daha az yer kaplamasını sağlıyor. Şu an cihaz bağlandı. İşte cihazı ne diyorsun mesela? Living room yapalım. Tamam diyelim. 7 gün bulut depolama alanı free'miş. 30 kalan gün sayısı devre dışı. Belki daha sonra diyelim. Kamera koruyucu şu anda aktif. Yukarı bakıyor. Burada blur var. Kamera koruyucuyu aktif ettim. Anladım. Gizlemeyi iptal et diyorsun. Şu an taktiğe geldi. Şöyle joystick'imizi sağa sola bakabiliyoruz. Burada işte tarihi mari yazıyor. Mesela
Oo, sesimi dinliyorsun. Korkunç.
kameranın yanında konuş bakayım. Alo, alo. Uygulamaya konuşuyorum. Kameradan çıkıyor şu anda. Şu an şunu uzaktan bir uygulamadan konuşsana. Kameradan ses gelsin.
Sesimi duyan var mı? Oo, bayağı can gibi geliyor ses ya.
Evet, ses güzel. Buradan geliyor şu anda. Bir gece görüşü modu açsana bir oradan. Kurulumu gayet basit. Gördüğünüz gibi 300 liraya <laughs> 10 numara. Ses de algılıyor. Bence güzel cihaz ya. Bir kayıt alsana ya. Eğ biraz kamerayı. Biraz böyle gece modu yapalım. Bütün ışıkları kapatalım, böyle bir kayıt alalım. Geliyoruz. Açtın mı gece modunu? Kapat abi ışıkları bir. Oo.
Oy. Ceylan gibi hissettim kendimi.
Şu an kayıtta mıyız? Kayıttayız.
O ne?
Hoparlörünü kapatayım.
Yüzü falan tanıyor mu acaba? Göstersene bir yüzünü. <laughs> Haberlerdeki şey gibi oldu.
Kayıt başladı şu anda. Evet. Şu an gece otomatikman gece görüş modunu açıyor kendisi zaten. Yani zifiri karanlıkta şöyle gökalp mökalp alıyor. Hareket sensörü ayrıca açılmıyor sanırım. Kendi otomatik olarak var.
Alarm alarm çalmıyor mu şimdi bu mesela?
Mesela şöyle şu an kameranın önünden sen geçince bana bildirim gelecek mi? Onu merak ediyorum. Yaklaş abi kameraya. Bildirim geliyor abi bu arada. Şu an ışığı açtık. Gece modundan çıkması lazım artık ışığın. Şu an çıktı gece modundan.
Hayvan ve
Evet, şu anda beni <laughs> iMo'dan duyuyorsunuz. Başarılı. Kötü değil.
ben beğendim.
Güzel güzel iş yapar. Kurulumu da kullanımı da gayet basit. Ve gizlilik modu olması da, onu da bir deneyelim tekrardan da herkes görsün. Mesela şöyle şu an kameramız karşıyı çekiyor. Buradan gizlilik modunu aktif edeceğiz. Eve geldik. Mesela kamera koruyucu aktif et diyorsun. Aşağıya bakıyor, kapatıyor. Kamera koruyucu aç diyorsun. Direkt geliyor. Hani böyle sensörden rahatsız olursunuz falan. Misafirleriniz olur, bir şey olur. Ne olur ne olmaz diye. Şöyle bildirim geliyor. Mesela living room human detection diyor.
İyi, yine insan yerine koydu.
İnsan gördüm diyor. İşte saati geliyor bilmem ne. Telefonunuza bildirim olarak da geliyor. AI algılama human alarmı buradan anlatıyor size nasıl çalıştığını. Tamam. Gayet de güzel. Bölge sınırı varmış. Bu ne? Tabii bu bahçede daha etkili olur. Menüsü tam da.
Birden fazla kamerayı tek seferde monitör edebiliyordun uygulama içerisinden. Öyle bir opsiyon, seçenek gördüm.
Evet. Onu da gösterelim. Şöyle, bu arada kullanımı falan menüsü oldukça basit. Güncellemeyi sonra yapalım da. Atıyorum şu an birden fazla kameranız var. Şuna mı basıyorduk?
Kare yani.
Hepsini buraya işte seçebiliyorsunuz. Tek karede görmek istiyorum ben diyorsun. Tak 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 4 tane kamerayı. Şu an bunlar boş olduğu için kapalı ama seçince atıyorsunuz ve o kameraları görüyorsunuz. Her biriyle aynı anda da konuşabiliyorsunuz tek sesten. Bu uygulamayı da basit yapmışlar. Ben beğendim ya, güzel ürünmüş. Almayı isteyen, düşünen varsa açıklama kısmında linkleri var. Kurulumu çok basit. Hiç zorlamıyor. Mantığı şu. Okutuyorsunuz QR koddan. Kameranın kendi Wi-Fi ağını açıyor. Telefonunuz oraya bağlanıyor. Sonra kameraya diyor ki hangi Wi-Fi ağına bağlayayım kamerayı? Şuna bağlıyorsun. Bitti. Kurulumu da bu kadar. Güncellemesini de yapalım. Şuradan da güncelleme gelmiş yeni. Güncelleştirmeyi de yükseltelim. Hafif de bir cihaz. Sesimizi de algılıyor. Bence çocuklu, köpekli evler için 10 numara. Yani hani biz iyi tarafından bakıyoruz ama bir yandan da kendisi güvenlik kamerası. Ne olur ne olmaz. Bir hareket olur, bir şey olur. İspatlı delil de işinizi görür. En azından ya da bağırıp çağırıp Allah korusun bir hırsızlık mırsızlık olayı olduğunda korkutabilirsiniz. Gayet güzelmiş. Bu da keza aynı şekilde eşleşiyor. Bu bahçeli evimiz olmadığı için gösteremedik ama bunda ne var? Alarm sistemi de var. Ayrıyetten 110 desibele kadar. Bahçeye biri girdi. Işık yanıyor. Daha da böyle hareket etti. İnsan olduğunu iyice algıladı. 110 desibelle bir alarm ötüyor. Mesela onun dışında her şeyi de bunun gibi yapabiliyorsunuz. Sadece bu baktığı bölge belli, sabit oluyor tabii ki de döndüremiyorsunuz bunu. Bu biraz daha profesyonelli ama bence bu gayet yeterli.
Evet.
Gece görüşü çok etkileyiciydi gerçekten.
Aynen. Tabii bunun biraz daha etkileyici gerçi de. Ama bence bu yeterli yani. Ben en ucuzunu inceledim bilerek. Siz yine almayı düşünürseniz bakarsınız. Evet, böyle bir videoydu. Imou ürünleri bu şekildeydi. Açıklama kısmında linki var. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Çok güzel ha.